Parkinson hastalığı beyinde dopamin üreten sinir hücrelerinin hasar görmesi sonucu oluşur. Genellikle hareketleri etkileyen kronik ilerleyici bir hastalıktır. Parkinson hastalığı denilince akla ilk gelen titremelerdir. Ancak bunun dışında başka belirtiler de olabilir. Küçük adımlarla yürüme, hareketlerde yavaşlama ya da mimiklerde azalma, e, mimiklerin donuklaşması, kaslarda katılaşma gibi durumlar gözlenebilir. Hatta hastalar e, bu belirtilerden yıllar önce e, kabızlık ya da koku almada azalma gibi şikayetler de tarifleyebilirler. Alınan iyi bir öykü ve detaylı yapılan nörolojik muayene ile Parkinson tanısı koyabiliyoruz. Eğer sizde veya yakınlarınızda benzer şikayetler varsa mutlaka bir nöroloji hekimine başvurmalısınız. Çünkü hastalıkta erken tanı tedavinin başarısını arttırır.